Yeğenimi düğünümde istemediğim için sorun ben miyim? Yeğenimi düğünümde istemediğim için ben mi sorumluyum? Ben, K27 ve nişanlım, E28, birkaç ay içinde evleniyoruz. Nişanlıma en başından beri düğünümüzde çocuk istemediğimi söyledim ve o da kabul etti. Ailelerimizde hiç çocuk yok. Bu da işimizi kolaylaştırdı. Davetiyelerimize bile bunun sadece yetişkinlere özel bir etkinlik olduğunu yazdık. Mekanımız da en fazla 5 çocuğa izin veriyor. Çünkü çocuklar kazara bir şeyleri kırma eğilimindeler. Düğünümüzü planlamamızın üzerinden bir yıldan fazla bir süre geçmişti ki, kız kardeşim düğünümüzden 2 ay önce bir bebeği olacağını söyledi ve şakayla karışık bebeğine izin verilip verilmediğini sordu. Bunu düşüneceğimizi söyledik ama mümkün değil. Geçen hafta aradı ve bebeğinin doğmasına daha birkaç ay olmasına rağmen hemen bir cevaba ihtiyacı olduğunu söyledi. Biz de henüz bir karar vermediğimizi söyledik, birkaç çözüm sunmaya çalıştık. Örneğin bir bebek bakıcısı tutmak ya da erkek arkadaşının ailesinin gece boyunca ona bakması gibi. Çünkü o ve erkek arkadaşı muhtemelen gece izin isteyecekler ya da bebeğin aile fotoğrafları için orada olabileceğini veya tören sırasında başka bir odada saklanabileceğini söyledik. Onu gerçekten orada istiyor çünkü herkesin bebekle tanışmasını istiyor ve bebeği bir bakıcıya bırakırken rahat hissetmiyor. Ona ideal olarak onu orada istemediğimi söyledim, tören sırasında ağlamaya başlarsa diye. Ayrıca düğünümün onun yeni bebeğini göstereceği bir yer ve zaman olduğunu da düşünmüyorum. Herkesin günün tadını çıkarmasını ve eğlenmesini istiyorum. Ayrıca bebeği anneme vereceğini ve annemin günün tadını tam olarak çıkarmasını engelleyeceğini hissediyorum. Ertesi gün bana mesaj attı ve kendisini düğün partisinden çıkardığını söyledi. Bana karşı dürüst olduğu için ona teşekkür ettim ve nereden geldiğini anladığımı söyledim. Daha sonra bunun düğüne hiç gelmeyeceği anlamına mı geldiğini sordum. Bir haftadan fazla oldu ve cevap alamadım. Ayrıca ondan tek isteğimin tören sırasında ayakta durması olduğunu açıkladım. Törenden 20 dakika önce gelirse sorun yok. Daha sonra aynı hafta yapamayacağı aktiviteler yaptığımızı iddia ederek bekarlığa veda partime gelmemeye başladı. Sahilde yürüyüşe çıktık, kahve içtik, öğle yemeği yedik ve resim kursuna gittik. Aşırı tepki verip vermediğimi bilmiyorum. Çünkü çocuğum yok ve çocuk istemiyorum. Bu yüzden bunu onun bakış açısından görmekte zorlanıyorum.